Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni setinden yepyeni videomuz geldi. Ekibin yepyeni fotoğraf videosunu sizlerle de bölüşüyorum. Sete hazırlaşan oyuncuların en eğlenceli anlarının videosunu sizlerle de bölüşmek istedim. Duy Beni setinin en eğlenceli anlarını sizlerle de aktarıyorum arkadaşlar. İzlemede kalın. Yepyeni Duy Beni'den fotoğraf ve videolarımız gelecek setinden. Beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımda bekliyorum herkesi. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.